Ellerin yağ, ellerin göğe. Açılmış ellerin niye? Kaçınılmazı görmeyeyim diye bu hülya gözüme perdeyi çeker. Ama bilmiyor ödenmiş bedel. Güneş yarına gebe. Tercümesi zor bir şeye dönüşür yaşam. Bölünür sofran, içinde endişe dövüşür hırsla. O gün üstümde gökyüzü parlar.
Emanet var mı lan harbiden bunun içinde?
Dolu.
Ne yapacağız? Çatışalım mı? Yoksa bırakalım mı?
Bilmiyorlar neden kaçtığımı. Bilmiyor kavgayı, bilmiyor aşkı. Her şeye inat, bitmiyor şarkım.
Olmaz. Bırakacağız. Bırak.
Değişir her şeyin kimliğini iter. Devrilir duvarlar ismini siler. Bura kimlerin alanı? Bunlar kimlerin yalanı? Bugün kirlenir sokağım. Herkes her şeye hazır, ben hazır umursamaya.
Hayırdır? Benden habersiz nereye gidiyorsunuz amına koduklarım? Ha? Kötü kalpli vezirler sizi. Alın bunları. Götür.
Öldüm her köşe başında, ismin her yıkık duvarda. Anlatıp kaldırımlarda kandırıyorlar seni masalla. Kalbin hep aynı çukurda.
Vartolu nerede?
Sana ne lan? Neredeyse nerede?
Vartolu. Ulan! Sakın. Sakın.
Sen bu işe karışmayacaksın rock'n'rollcu. Paşa ile emmiyi öldüreceğim. Ondan sonra da gelip seni serbest bırakacağım. Adamlarını toplar gelirsin. Artık kim öler, kim kalar. Tamam.
Yapma. Mahvedeceksin her şeyi. Yapma, yap.
Aile her şeydir. Aile her şeydir. Ailen yanında değilse sıfırsın. Yoksun. Hiç kimsesin. Ailen arkanda değilse hiçbir şeysin. Onlar senin ellerin. Bak, kolların, bacakların. Onlar vurur tekmeyi. Tetiği onlar çeker. Ailen korur seni gerektiğinde. Sen de aileni korursun.
Bir haber falan yok değil mi?
Yok baba, bekliyorum.
Bunlar hangi taraftan gittiler oğlum?
Bu tarafa doğru gittiler baba.
Evet. Bu nasıl bir devlet? Bu nasıl bir izlet? Mahşer'in üç atlısından ikisi şu anda bize konuklar. Evet. Söyleyin bakalım gençler. Heyecanlı mısınız? Size soruyorum ya. Ha? Öleceksiniz. Heyecanlı mısınız? Aa! Hemen düştük ya. Öyle olmaz, kalk. Gel. Hemen düşme paşa. Daha çok dayak yiyeceksin ya. Da. Adana mı? Urfa mı? Acılı mı, acısız mı? İşte bütün mesele bu. Mesele nasıl öleceksiniz?